Evet, hepinize günaydınlar diliyorum sevgili arkadaşlar. Çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. Hepinizi çok özledim. Güzel günler bizi bekliyor. Koronavirüs geçtiğinde en güzel şekilde inşallah derslerimizi, kurslarımızı işlemeye devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, 9C, 9D ve 9E sınıfım. Hepinizi çok özledim dediğim gibi ve en son nerede kalmıştık? Yaş problemlerinde kalmıştık. Yani kesir problemlerini bitirmiştik. Yaş problemlerine geçiyorduk. Hemen başlayalım. Peki kısaca şundan bahsedeyim sevgili arkadaşlar. Derslerimizi nasıl işleyeceğiz? Derslerimizi öncelikle dün dağıtmış olduğum kağıdımızı elimize alacağız. Bu bir. İkincisi defterimizi ve kalemimizi de yanımıza alacağız. Üçüncüsü okul kitabımızı da yanımıza alacağız. Bu şekilde yavaş yavaş anlayarak ilerleyeceğiz inşallah. Şimdi dersimize başlayalım. Başlığımızı atıyorum arkadaşlar. Yaş problemleri. Şimdi sevgili arkadaşlar, yaş problemleri ile ilgili bilmemiz gereken 3 şey var. 3 kural var. 3 temel kural var. Birincisi, yaşlar farkı daima sabittir. Peki ne demek bu? Bunu biraz anlatayım sevgili arkadaşlar. Yaşlar farkı daima sabittir demek, insanların yaşları farkı, yaşları ilerlese de önceden de olsa değişmez demek. Yani şöyle örneklersek, benim yaşım kaç? 40. Yazalım hemen. 40.